Bir yerlere rekabetçi atalım mı? Abi temiz Twitch hakkında ne düşünüyorsun? Bir dakika arkadaşlar, oyuna bir ara verelim. Şimdi bu temiz Twitch ile ilgili iki gündür bana çöküyorsunuz. Ben bununla ilgili son defa açıklamamı yapacağım. Daha da bununla ilgili kesinlikle konuşmayacağım. Temiz Twitch harekatını ben sonuna kadar destekliyorum. Bence de zaten böyle insanların Twitch'te olmaması lazım. Temizlenmesi lazım. Abi sen de yaptın mı? Yaptım ya oğlum, zaten ilk yapanlardan birisi benim. Hatta dosyalara baktım, bana eksik para göndermişler. Aradım, onları da aldım. Şimdi bak. Bu konuyla ilgili benim şahsi fikrim, Jahrein bunu niye patlattı? Jahrein'e gitmedikleri için. Eğer o adamlar Jahrein'e de böyle bir teklif sunsalardı iş bu noktaya gelmezdi. Lan Jaho, niye oğlum üç kuruş paramıza göz diktin lan? Şurada üç beş kazanıyorduk. Yani sen otuz bin izleniyorsun oğlum, sen zaten kazanıyorsun. E beni burada elli kişi izliyor. Ben nasıl kazanacağım o zaman? Mehmet yirmi bin bit atmış. Teşekkür ederim Mehmet. İki gündür kul hakkı mevzusu dönüyor. Ben kimin kul hakkını yemişim ya? Adamların zaten hepsi yabancı kart diye bir tane bile Türk kartı yoktu ki. Mehmet iki yüz bin bit atmış.